T F F Tahkim Kurulu'ndan açıklama geldi. Galatasaray oyuncusu Eren Elmalı'ya verilen ceza onandı. İşte ilgili açıklama, futbolcu Evren Eren Elmalı'nın P F D K'nın on üç on bir nokta iki sıfır iki beş tarih ve E, iki bin yirmi beş eksi iki bin yirmi altı bölü altı yüz elli dokuz K, iki bin yirmi beş eksi iki bin yirmi altı bölü yedi yüz otuz altı sayılı kararına itirazı incelendi. Yapılan müzakere neticesinde, futbolcu Evren Eren Elmalı'nın bahis eylemi nedeniyle F D T'nin elli yedi bölü iki ve on üçüncü maddeleri uyarınca kırk beş gün hak mahrumiyeti cezası ile cezalandırılmasına dair kararda sübut, hukuki niteleme ve cezanın tayini bakımından bir isabetsizlik bulunmadığı anlaşıldığından, başvurunun reddi ile kararın onanmasına, erteleme talebinin reddine, oy birliğiyle karar verilmiştir.